Nasıl öğreniyoruz, nasıl algılıyoruz? Nasıl öğrendiğimizi anladığımızda daha iyi öğrenebileceğimizi de anlarız. Bir şeyi anlamak için daha büyük bir sistemi de bilmeye ihtiyaç hissederiz. Dış dünyayı nasıl algılıyoruz? İnsanın dış dünyayı algılaması duyularımızdan gelen verilerin beyinde şematize edilmesiyle gerçekleşir. Bazı verilerin parçalar halinde alınması ile bilgiler zihnimizde değerlendirilir. O güne kadar öğrendiklerimizle ilişkilendirilerek yeni öğrendiğimizi eski bildiklerimizle özümlemeye çalışırız. Eğer yeni öğrendiğimiz eski bilgilerimizle uyumlu değilse zihnin dengesi bozulur. Zihin şemaları. İsviçreli eğitim kuramcısı Piaget'e göre her insan zihnindeki şemalarla öğrenir. Biyolojik olarak vücut dengesi homeostasis ile sağlanırken aynı şekilde zihin de dengelenmeye ihtiyaç gösterir. Zihinsel şema örgütlenmiş davranış veya düşünce örüntüsüdür. Örneğin kaplanla karşı karşıya kalan bir çocuk e, gördüğü bu hayvanı önceki öğrendikleriyle karşılaştıracak, kendi zihnini tarayarak ona ait bir şemayı bulmaya çalışacaktır. Eğer zihnindeki şemalar yeni karşılaştığı bu durumu açıklamaya yetmezse çocuk zihnini yeni duruma uydurmaya çalışacaktır. Böylece zihninde kaplan şeması olmayan çocuk ona yakın gelen şemayla açıklama yoluna giderek kaplanı büyük bir kedi şemasına adapte edecektir. Çocuk kaplanı bir şemaya dahil ettiğinde zihnen rahatlamıştır ama bu uzun sürmez. Sonrasında kafasında yeni bir şema açması gerektiğini fark eder. İşte öğrenme de tam olarak burada devreye girer. Öğrenme zihinde dengelenmeyi sağlar. Öğrenilen yeni bilgiler öncelikle zihinde dengesizliğe sebep olur. Aslında öğrenmeyi sağlayan da bu oluyor. Bu durumu açıklayana kadar kişi kafasında yeni durumu evirip çevirerek ya zihnindeki şemalardan birine bağlayacak ya da yeni bir şema açarak dengeye kavuşacaktır. Dengelenme süresi kişiden kişiye göre değişkenlik gösterir. Kişi ne kadar kısa sürede dengeye kavuşursa öğrenme o kadar kısa sürede gerçekleşir. Dengenin oluşumunu, yani öğrenme aşamalarını şematize edecek olursak denge, yeni nesne, durum ya da dengesizlik ve o da örgütlenme, yeniden denge ve nihayetinde öğrenme şeklinde açıklanabilir. İnsan zihni dengesizliğe uzun süre dayanamaz. Ancak ilk önce karşılaştığı yeni durumu mevcut şemalarla açıklama eğilimine sahip olur. Beyin enerjisini gereksiz yere harcamak istemez. Fakat mevcut şema bu durumu açıklamaya yetmediğinde zihninde yeni şema açarak dengeye ve dolayısıyla huzura kavuşur. Öğrenmenin gerçekleşmesi için dengesizlik şarttır. Bu dengesizlik arayışı getirerek kişinin kafasını karıştıracak, düşünmem lazım diyerek bir karmaşa yaşayacaktır.
Eğer kişi yeni edindiği bilgilerden dolayı dengesizlik yaşamıyorsa tam bir öğrenmeden söz edilemez. Bu durum karşısındaki veri çokluğu kişinin dengeye ulaşma süresini uzatır. Kişi yeni karşılaştığı bu durumu kendince örgütleyemediği durumda kendisine dışarıdan aktarılan hazır şemaları kabullenme yoluna gidecektir. Kişi kendi hayatıyla anlamlandırarak kendi şemasını kurmadan denge durumuna ve tabii ki tam öğrenmeye de ulaşamayacaktır. Sevgilerimle.